Sefirin Kızı yeni bölümünde neler yaşanacak? Öncelikle dizimiz finale doğru gidiyor. Çünkü reytingleri hala çok düşük ve aldığım duyumlara göre 52. bölümde final yapacak. Dizimiz final olmasın diyenler videoyu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Sancar'ın tek dostu olan Kavruk'un ölmemesi hepimizi çok sevindirdi. Halise gitgide ne yaptığının farkında bile değil. Sedat ve Güven'le anlaşma yapması bile Halise'yi evlatların gözünden düşürmeye yetecek. Sancar ve Mavi'nin arasını bozmaya çalışsa da başarılı olmayacaktır. İleriki bölümlerde Mavi ve Sancar'dan çok güzel haberler duyabiliriz. Elvan'ın mide bulantısı hamile olduğunu apaçık gösteriyor. Bunu duyacak olan çiftimiz şaşkınlık, sevinç ve korkuyu bir arada yaşayacaklar. Elvan gözyaşlarını tutamayacak. İleriki zamanlarda evlilik kararı alacaklar. Bunu duyan Yahya büyük şok yaşayacak ve adeta yıkılacak. Yahya artık Elvan'ın ona dönmeyeceğini anlayacak ve Elvan'a inat da olsa Dudu'ya bir şans verecektir. Evet arkadaşlar, tahmin ve analizim böyleydi. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.